Bu hafta Lagrange yöntemini anlatacağız size arkadaşlar. Şu ana kadar internetten anlattığım konularda kısıtlı optimizasyon, nonlinear optimizasyon henüz görmemiştik. Newton-Raphson, yarılama, ikiye bölme, altın oran yöntemlerinin tamamı sadece fonksiyondan oluşuyordu. Sadece fonksiyondan oluşuyordu. Bunların kısıtları bulunmamaktaydı. Lagrange yöntemiyle birlikte kısıtlı optimizasyonu da görmüş olacağız arkadaşlar. Yani fonksiyonun yanı sıra bu fonksiyonun maksimum veya minimumunun bulunması gereken bir kısıtlayıcı bölge olacak. Kısıtlar olacak. Bu kısıtlar altında fonksiyonun en iyi değerini bulmak isteyeceğiz. Lagrange yönteminin özelliği kısıtların mutlaka eşitlik türünde, tipinde olması gerekiyor. Peki kısıtlar mutlaka eşitlik türünde mi olur? Büyük eşit, küçük eşit türünde kısıtlar olmaz mı? Tabii ki olur. Ancak o durumda başka yöntemler var. Yani biz optimizasyonda nonlinear yöntemleri tercih ederken modelin türüne bakacağız. Yani kısıtları var mı? Kısıtlı mı, kısıtsız mı? Kısıtlıysa kısıtın türü. Bunlar seçeceğimiz, tercih edeceğimiz yöntemler bakımından önemli. Dolayısıyla Lagrange'da arkadaşlar sadece eşitlik tipinde kısıt varsa kullanacağız. Maksimizasyon veya minimizasyonda bunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Fonksiyonumuz ister maksimizasyon olabilir, ister minimizasyon olabilir. Kısıtlarımız G ile gösterirsek kısıtları sadece ve sadece eşitlik tipinde olacak. Büyük eşit veya küçük eşit tipinde olmamasını istiyoruz. Fonksiyonun veya türevlerin ikinci mertebeden türevlenebilir olduğunu ve sürekli olduğunu kabul edeceğiz. Niçin ikinci mertebeden türevlenebilir olacak? Biraz sonra Hessian matrislerini almamız gerektiği için Hessian matrisi oluştururken ikinci mertebeden türevler gerekeceğinden dolayı bunu söylemiş olduk. İkinci mertebeden türevlenebilir olmasını istiyoruz. Lagrange yöntemi çok zor bir yöntem değil arkadaşlar. Yani algoritma bakımından, yöntem adımları bakımından kolay bir yöntem. Ancak işte oluşturulan fonksiyon bazen karmaşık olup sonuca doğru bizi götüremeyebilir veya zorlanabiliriz. Fonksiyonun kendisinden kaynaklı bir zorluk olabilir. Yoksa yöntemin kendisi zor bir yöntem değil.
Lagrange yönteminde arkadaşlar ilk yaptığımız Lagrange fonksiyonu üretmek. Lagrange fonksiyonu nasıl üretiliyor? Fonksiyonun kendisini alıyoruz. Her kısıt için bir lambda Lagrange çarpanı belirliyoruz. 3 tane kısıt varsa örneğin lambda 1, lambda 2, lambda 3 şeklinde 3 tane lambda olacak. Fonksiyonlara lambda çarpanlarıyla çarpılmış kısıtları çıkarıyoruz fonksiyondan. Eksi lambda 1 g1, eksi lambda 2 g2 şeklinde fonksiyonumuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu oluşturduğumuz yeni türettiğimiz fonksiyona Lagrange fonksiyonu diyoruz. Sonrasında hani biz kısıtlı optimizasyon yapacağız dedik ya az önce. Fonksiyonun eşitlik türündeki kısıtlar altında en iyi değerlerini bulmak istiyoruz demiştik. Lagrange fonksiyonu üreterek yine kısıtsız optimizasyona döndük arkadaşlar, dikkat ederseniz. Yani şuradaki Lagrange fonksiyonu yazdığımızda kısıtsız bir fonksiyon elde ettik. Kısıtlar fonksiyonun kendisine yedirilmiş oldu. Biz ilk haftalarda hatırlayın dersin başlarında ne yapıyorduk? Bir fonksiyonun en iyi değerlerini, stasyoner değerlerini optimum olup olmadığını araştırırken gerek şart ve yeter şartlarına bakıyorduk. Gerek şart neydi? Birinci mertebeden kısmi türevlerinin sıfır eşitlenmesi, buradan değerlerin bulunması, değişken değerlerinin bulunması. Yeter şartta çok değişkenli bir fonksiyon ise Hessian matris ile bunun pozitif tanımlama, negatif tanımlama olup olmadığını araştırıp buna göre fonksiyonun maksimizasyon veya minimizasyon olup olmadığını, konveks, konkav olup olmadığını söylüyorduk. Aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Yani kısıtlı optimizasyona başladık. Ancak ürettiğimiz Lagrange fonksiyonuyla kısıtsız optimizasyon gibi çözüyoruz. Gerek şart kısmi türevlerin sıfır eşitlenmesiydi diye söylemiştik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lagrange fonksiyonunun her bir x için kısmi türevlerini aldık, sıfır eşitledik. Lagrange çarpanına göre de kısmi türevini aldık, sıfır eşitledik. Buralardan x değerlerini ve lambda değerlerini bulmuş olacağız arkadaşlar. Ürettiğimiz Lagrange fonksiyonunun optimizasyonu Aynı zamanda kısıtlar altındaki fx fonksiyonunun da optimizasyonuna denktir. Biz Lagrange fonksiyonunun optimizasyonunu yapıyoruz ama bu aynı anda kısıtlar altındaki fx fonksiyonunun da optimizasyonu olmuş olacak arkadaşlar. Birinci mertebeden kısmi türevlerini sıfıra eşitledip x'leri değişkenleri çektiğimizde buna gerek şart diyorduk, hatırlayın. Yeter şartlar için ise yani fonksiyonun maksimizasyon veya minimizasyon olup olmadığına bakmak için Hessian matris üretip Hessian matrisin pozitif tanımlı mı, negatif tanımlı mı olup olmadığını irdeliyorduk. Bunu da biraz sonra yapacağız arkadaşlar. Bu söylediklerimizi bir örnek üzerinde görelim şimdi. Minimizasyon verilmiş arkadaşlar. Minimum fx x1 kare artı x2 kare artı x3 kare. Bu fonksiyonun gerçekten minimum olup olmadığını Hessian matriste biraz sonra test edeceğiz. İki tane de kısıt verilmiş arkadaşlar. G1 ve G2 kısıtlarımız. Buradaki kısıtlar aslında eşittir 2 şeklinde, eşittir 5 şeklindeydi. Biz 2'yi ve 5'i ne yaptık? Sol tarafa içeriye aldık. Çünkü bunu efendim Lagrange fonksiyonu oluştururken fx fonksiyonunun devamına Lagrange çarpanları ile birlikte ilave etmiş olacağız. İlave etmek demek toplamak anlamında değil, çıkararak, yani eksi lambda ile ilave etmiş olacağız. Lagrange fonksiyonunu oluşturalım öncelikle. Lagrange fonksiyonunu şurada görüyorsunuz. Lambda 1 G1, lambda 2 G2 fonksiyona ilave edildi. Eksi lambda çarpanları ile birlikte. Bunun efendim x, x1, x2, x3 ve lambda 1, lambda 2'ye göre gerek şart gereği kısmi türevlerini alalım. Birinci kısmi türevlerini aldığımızda arkadaşlar, isterseniz şuradan bir daha bakalım. Birinci kısmi x1'e göre birinci kısmi türevini alırken x1'in geçtiği yerlere bakalım. Şurada x1 geçiyor. Dolayısıyla 2x1 gelir buradan. Efendim birinci kısıttan x1 var. Başında da çarpan olarak eksi lambda var. X1'in kendi katsayısı yok. Dolayısıyla buradan eksi lambda 1 gelir. İkinci kısıttan da arkadaşlar x1'in katsayısı 5. Önünde de eksi lambda var. Dolayısıyla eksi 5 lambda 2 gelir. Bunu sıfıra eşitledik. Her biri için bunu yaptığımız zaman arkadaşlar lambdalar için de aynı şekilde Şu Lagrange fonksiyonunun lambda 1'e göre kısmi türevi demek, kısıtın kendisi demek. Dolayısıyla şurada lambda 1'e göre kısmi türev ve lambda 2'ye göre kısmi türevini görüyorsunuz. Bunların tamamını sıfıra eşitledik. Şimdi karşımızda 5 tane denklem var. 5 tane de değişken var. Yani x1, x2, x3, lambda 1 ve lambda 2'den oluşan 5 tane değişken, 5 tane de denklem var. Bu bir denklem sistemi arkadaşlar. Bunu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Biz nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle yapabiliriz. Şuradan x1'i çekecek olursam ne yazmam lazım? Lambda 1 ve 5 lambda 2'yi karşıya attığımda lambdaya ben L diyeyim. Lambdayı yazamayacağım için şimdi bir anda. Lambda 1 artı 5 lambda 2, bunu parantez içerisine alırsam bölü 2. Aynı şekilde x2'yi de şuradan çekecek olursam x2 eşittir. Parantez içerisinde lambda 1 artı 2 lambda 2 bölü 2 şeklinde x2'yi elde edebilirim. Üçüncüsünde de x3'ü 3 lambda 1'i karşıya attım. Eksi artı oldu. 3 lambda 1 artı lambda 2 parantez içine alayım bunu. Bölü 2 dedim. Buradan x1, x2 ve x3 değişkenlerini lambda cinsinden yazdım. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Bu lambda cinsinden yazdığım değişkenleri aşağıdaki iki denklemde x1, x2 ve x3'ün yerine efendim yazabilirim. Dolayısıyla birinci denklemden şunu yazabilirim arkadaşlar. Birinci denklemden, yani alttaki kalan lambda ile ilgili kısmi türevdeki birinci denklemden x1 şuradan görüyorsunuz. X1, x2 ve x3'ün 3x3'ün toplanması, 2'nin de karşıya atılması gerekiyor. X1, x2 ve 3x3. Yukarıdan aşağı lambdaları toplayayım. X1'den lambda 1 gelecek. X2'den de lambda 1 gelecek. Efendim x3'ten 3 lambda 3 çarpı efendim burada da lambda 1'in önünde 3 var. 9 gelecek. Dolayısıyla 9, 10, 11 lambda 1 olmuş olacak arkadaşlar. 11 lambda 1 gelmiş olacak.
Peki lambda 1'leri topladım ama x1 sadece lambda 1'den, x2 sadece lambda 1'den, x3 sadece lambda 1'den oluşmuyor. Onların içerisinde lambda 2'ler de var. Dolayısıyla x1, x2, 3x3 katsayılarla çarpıyorum. Birincisinden 5 lambda 2 gelir. İkinci x2'den 2 lambda 2 gelir. 7 lambda 2 oldu. Üçüncüsünden 3x3'ten dolayı 3 ile çarpıyorum. 10 lambda 2 oldu arkadaşlar. Bunun bölü 2'si var. Her birinde çünkü yukarıdan bölü 2 gelmişti. Dolayısıyla parantez içerisinde yazayım bunları. Bölü 2 eşittir. Şuradaki 2'yi arkadaşlar karşıya attığımda artı 2 oldu. Bunun aynısını efendim şu 2'den kurtarmak için eşittir 4 şeklinde yazabilirim. Birincisinde gördüğünüz gibi şunu elde ettik arkadaşlar. İkincisinde de benzer işlemleri yaptığımızda arkadaşlar x1'den 5 lambda 1 gelir. x2'den katsayısı 2 olduğu için 2 lambda 1 gelir. Dolayısıyla 7 oldu. Üçüncüsünden de 3 lambda 1 gelecek. x1'in katsayısı 1. 1 ile 3 ile çarptık. 3 gelecek. Dolayısıyla 10 lambda 1 oldu arkadaşlar. 10 lambda 1. Lambda 2'leri toplayacak olursam 5x1, L2'nin de katsayısı 5. 5 kere 5 25. 2x2, L2'nin de lambda 2'nin de katsayısı 2. Dolayısıyla 4 lambda 2. 25 4 daha 29. X3'ten de 1 lambda 2 gelecek. Dolayısıyla toplamda 30 lambda 2 olmuş oldu. Bunu da parantez içerisinde yazıp x1'in, x2'nin ve x3'ün her birinde bölü 2 var. Ortak parantez olarak bölü 2'yi yazdım. Eşittir. 5'i karşıya eksi 5'i artı 5 olarak attık. Bunu arkadaşlar 2'den kurtarıp eşittir 10 şekline getirebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane denkleme indirgemiş olduk. 5 tane değişken ve 5 tane denklemden 2 bilinmeyenli 2 denkleme indirgemiş olduk. Bu ikisini, hangi ikisini? Şu ikisini birlikte çözdüğünüz zaman, şu ikisini birlikte çözdüğünüz zaman ekranda yapmam benim zor oluyor ama artık iki değişkenli iki denklem haline geldi. Bu ikisini birlikte çözdüğünüz zaman lambda 1 ve lambda 2'yi bulmuş olacaksınız öncelikle. Sonrasında da arkadaşlar lambda 1 ve lambda 2'leri x1'de, x2'de, x3'te yerine yazıp x değerlerini ve lambda değerlerini bulmuş olacaksınız.
Bulduğunuzda lambda 1'i öncelikle 0,087, lambda 2'yi de 0,3043 olarak elde ediyorsunuz. Bu lambda 1'dir. Şu lambda 2'dir. Bunları x değerlerinde yerine koyduğunuzda x1'i 0,80, x2'yi 0,35, x3'ü de 0,28 olarak elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Gerek şartı halletmiş olduk. Şimdi buradaki x1 ve x2 ve x3 değerlerini fonksiyonda yerine yazabilirsiniz. Fonksiyonumuz neydi? X1 kare artı x2 kare artı x3 kareydi. Bunların karelerini alıp toplayacaksınız. Fonksiyonun optimum değerini bulmuş olacaksınız. Peki bu fonksiyonu başlangıçta biz minimizasyon olarak vermiştik. Gerçekten öyle miydi acaba diye Hessian matrisine bakmamız gerekiyor. Yeter şart için Hessian matrise bakmamız gerektiğini biliyoruz. X1, x2 ve x3'ün birinci mertebeden kısmi türevlerini tekrar ikinci mertebeden her birini tek tek x1, x2 ve x3'e göre kısmi türevlerini aldığımızda birincisini ele alalım. Birinci kısmi türevi x1'e göre tekrar kısmi türevini aldığımızda 2, x2'ye göre olmadığı için 0, x3 olmadığı için 0 gelir. Diğerleri de benzer şekilde. Mesela şurada x1 yok. X1'e göre kısmi türev 0, x2'ye göre kısmi türev 2, x2'ye göre x3'e göre 0 diye gelecek. Hessian matris oluşturmayı biliyoruz eski derslerimizden. Bu Hessian matrisin asal minör determinantlarına bakıyorduk. Önce sol üst köşedeki 2'yi aldık. Delta 1, 2, birinci asal minör determinant 2. İkincisinde arkadaşlar 2'ye 2'lik matrisi alıyoruz. Bunun asal minör determinantı 4. Sonra matrisin tamamını alıyoruz. Bunun asal minör determinantı da 8 çıkacak. Tamamı pozitif olduğunda bunun pozitif tanımlı olduğunu biliyoruz. Pozitif tanımlı. Pozitif tanımlı ise arkadaşlar bu minimizasyondur. Fonksiyonun eğrisi de konvekstir diye anladık arkadaşlar. Peki birinci örneğimizi bu şekilde yapmış olduk. Bu nispeten kolay bir örnekti arkadaşlar. İkinci örneğimize bakalım.
İkinci örneğimiz yine x1 kare, x2 kare, x3 kare şeklinde verilmiş ancak kısıtımız farklı. Buradan şunu da anlayacağız. Yani aynı fonksiyon farklı kısıtlar altında farklı sonuçlar verebilir. Aynı fonksiyon farklı kısıtlar altında farklı optimum değere sahip olabilir. Bu ikinci denklemden de onu görmüş olacağız. Tek bir kısıtımız var. Bir kısıt olması daha kolay olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu bizi biraz daha fazla uğraştırabilir. İşlemler daha fazla olabilir. Öncelikle Lagrange fonksiyonunu oluşturacaktık. Lagrange fonksiyonu tek bir kısıt olduğu için lambda 1, lambda 2 demeye gerek kalmadan sadece lambda dedik arkadaşlar. Lagrange fonksiyonunu kısıtı lambda ile çarpıp fonksiyondan çıkararak elde ettik. Gerek şartlara bakıyoruz. X1, x2, x3 ve lambdaya göre kısmi türevlerini birinci mertebeden kısmi türevlerini aldık. Sıfıra eşitledik. Sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar x1 burada lambdaya bağlı olarak 2 lambda geliyor. Şu ikincisinde arkadaşlar efendim 2x2 parantezine aldığımızda 1 eksi lambda ile çarpmış oluruz. 2x2 parantezine aldığımızda eşittir 0 dedik. Buradan sonucun 0 olabilmesi için ya birinci parçasının 0 yani x2'nin 0 veya parantezin içinin 0 yani lambdanın 1 olması gerekir. X2 mi 0'dır ya da lambda mı 1'dir bilemiyoruz. Dolayısıyla her ikisini de ayrı ayrı deneyip sonucu bu şekilde bulacağız. Üçüncü x3'e göre kısmi türevden arkadaşlar x3'ün lambdaya eşit olduğunu bulduk. Bu bulduğumuz değerleri lambdaya göre kısmi türev almıştık ya son olarak x1'i, x2'yi ve x3'ü yerine yazalım. Ama yerine yazarken x2 iki türlü veya ikinci denklemden iki türlü yerine yazabileceğiz. Çünkü orada kesin bir sonuç yok. x2'nin 0 olması söz konusu veya lambdanın 1 olması söz konusu. Öncelikle x2'nin 0 olmasını hesaba katarak bu durumda x1 ve x3 hiç değişmiyor zaten. 2 lambda ve lambda şeklinde. Bunları lambdaya göre türev aldığımız gerek şartta türev aldığımız denkleme yazalım. X1 yerine 2 lambda yazdık. 8 lambda geldi. Efendim x2'nin karesinden dolayı 0'ın karesi 0. 2x3 2 lambda geldi. 14'ü karşıya attık. Dolayısıyla lambda buradan 1.4 elde edildi. Bu 1.4'ü x1 eşittir 2 lambda olduğu için yerine yazalım. 2 ile çarpalım yani. X1 2.8. X3 de zaten lambdaydı. Kendisiydi, aynısıydı. Bu da 1.4 olmuş olur. Dolayısıyla birinci elde ettiğimiz nokta efendim x1'in 2.8, x2'nin 0, x3'ün 1.4 ve lambdanın da 1.4 olduğu noktalar. Bu bir kenarda dursun bakalım. X2 0 ise biz bunu yaptık. Ama x2 0 olmayabilirdi. X2'ye göre kısmi türevi aldığımızda 0 eşitleyip değerleri bulmaya çalışmıştık. Oradan x2 0 veya lambda eşittir 1 elde etmiştik. Bu sefer lambda eşittir 1 ise kısmına bakalım. X1'imiz hala 2 lambda, x3'ümüz hala lambda. Bunlar değişmiyor. Denklemde yerine yazdığımızda arkadaşlar öncelikle hemen şunu söyleyebiliriz. X1 2 lambda ise dolayısıyla x1 2'dir arkadaşlar. Lambda da 1'dir. X3 de lambda olduğuna göre x3 de 1'dir. Dolayısıyla x1'in ve x2'nin değerleri şimdiden bulundu. 2 ve 1 şeklinde bulundu. Bunları şu denklemde yerine yazalım. 4 kere 1, 4 kere 2 8. x2'nin karesi bilmiyoruz x2 henüz, onu bulacağız. 2x3 yani x3'te 1 olmuştu. 2 eksi 14 eşittir 0. X kare eşittir 4 çıktı. Bunun karekökünü aldığımızda 4'ün karekökü arkadaşlar dışarıya eksi 2 veya artı 2 şeklinde çıkar. Çünkü eksi 2'nin de karesi 4'tür. Artı 2'nin de karesi 4'tür. Burada x2 eşittir 2 veya x2 eşittir eksi 2 şeklinde bulunur. Burada x2 iki farklı değer aldığı için bu işlemden iki farklı nokta elde etmiş oluruz. Ya 2, 2, 1, 1 ya da 2, eksi 2, 1, 1 şeklinde iki farklı nokta elde ettik arkadaşlar. Ekranda şu an elde ettiğimiz 3 noktanın değerlerini topluca görüyorsunuz. Başlangıçta bu minimizasyon min z diye verilmişti, hatırlayın. Gerçekten efendim bu elde ettiğimiz noktalarda fonksiyon minimizasyon mu acaba diye kontrol etmemiz gerekiyor. Nasıl kontrol ediyorduk? Hessian matrisle. Hessian matrisi elde ederken 3 farklı durum ortaya çıktıydı. Bunların her biri için Hessian matrisi Elde edelim bakalım. X1, x2, x3'e göre kısmi türevlerini tekrar ikinci mertebeden her birinin x1, x2, x3'e göre kısmi türevlerini aldığımızda birincisinden örneğin x1'e göre kısmi türevi tekrar alıyorum 2. x2'ye ve x3'e göre x2, x3 değerleri olmadığı için 0, 0 diye geldi. İkincisini alırken arkadaşlar x1 yok. Dolayısıyla kısmi türevi 0. x2 var. 2 terimden oluşuyor. Birincisinden 2, ikincisinden eksi 2 lambda gelir. Dolayısıyla x2'ye göre kısmi türev 2 eksi 2 lambda oldu. x3 yok, 0. Diğerini de benzer şekilde yaptığımız zaman Hessian matrisi bu şekilde elde ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hessian matris lambdaya bağlı. Bizim tek bir lambda değerimiz mi var? Hayır. Şurada lambda değeri 1.4, ikincisinde 1, üçüncüsünde de aynı şekilde 1. Dolayısıyla lambda yerine efendim her nokta için farklı değerler yazıp birinci nokta için deneyelim. Sonucu bulalım arkadaşlar. Hessian matrisi şöyle elde etmiştik. Eksi 2, 2 eksi 2 lambda da lambda yerine 1.4 yazdığımız zaman şu kısmın eksi 0.8 olarak elde edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla asal minör determinantlarına sırasıyla baktığımız zaman delta 1 2, delta 2 eksi 1.6, yani şu 2'ye 2 matrisi alıyoruz. 2 ile eksi 0.2'yi çarptığım zaman eksi 1.6, diğer köşegenleri çarptığım zaman 0. Dolayısıyla eksi 1.6 geldi. Delta 3 de eksi 3.2 oldu. Yani şu matrisin tamamının determinantı. Burada işaretlere bakıyoruz. Pozitif veya negatif tanımlı olup olmadığını anlamak için işaretlere bakardık. İşaretler sırasıyla artı, eksi, eksi şeklinde geldi. Artı, eksi, eksi. Pozitif tanımlıya da uymuyor, negatif tanımlıya da uymuyor. Dolayısıyla bu bulduğumuz birinci nokta eğer noktasıdır. Yani her ne kadar başlangıçta min z eşittir x1 kare artı x2 kare artı x3 kare olarak verilmiş olsa da, yani minimizasyon öngörülse de elde edilen noktaların tamamı minimizasyonu bize vermeyebilir. Burada gördüğünüz gibi ilk noktamız eğer noktası olarak karşımıza çıktı. Eğer biz Hessian matrisle buna bakmamış olsaydık bu noktanın da minimizasyon olduğunu zannedebilirdik. Yeter şartında, yani Hessian matrisinin de mutlaka kontrol edilmesi gerektiğini anlıyoruz buradan arkadaşlar. İkinci nokta için Hessian matrisimize bakalım. Hessian matriste efendim ortada 2 eksi 2 lambda değeri vardı. Burada lambda 1 olduğu için efendim 2 lambdadan 2 gelir. 2 eksi 2 0'dır. Sağdaki matrisi elde ettik. Buradan asal minör determinantlarına baktığımız zaman 2, 0 ve 0 olarak elde ediyoruz arkadaşlar. Sıfırları büyük eşit 0 veya küçük eşit 0 gibi kabul edip pozitif tanımlı ya da negatif tanımlıya da uydurabiliyorduk. Burada efendim birincisi artıyla başladığı için bunları da efendim delta 2 ve delta 3'ü de büyük eşit 0, büyük eşit 0 kategorisinden pozitif tanımlı olarak yazabiliyoruz. Dolayısıyla pozitif tanımlıysa fonksiyon minimizasyondur diyorduk. İkinci noktayı minimizasyon olarak bulduk arkadaşlar. Üçüncü noktamız lambda değeri değişmeyeceği için aynıdır. Bir önceki bulduğumuz asal minör determinantları aynı gelir. Dolayısıyla bu da pozitif tanımlıdır. Burada da amaç fonksiyonu minimizasyondur. Bir önceki noktayla ne farkı var? X2 farkı var. Burada x2 2, burada ise x2 eksi 2. Her iki noktada efendim minimizasyondur diye anlamış olduk arkadaşlar.